Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda büyük şehirde yaşayanların farkında oldukları veya farkında olmadıkları bir hastalıktan bahsedeceğiz. Tükenmişlik sendromu. Burada verilen bilgiler tamamen internette yapılan uzman görüşlerinden derlenmiştir ve tıbbi bir amacı yoktur. Almanak T V bu hatırlatmaları bilginiz olsun diye yapmaktadır. Tükenmişlik sendromu Almanağı başlıyor. bin dokuz yüz yetmişlerde psikologlar tarafından ortaya atılan tükenmişlik, ciddi fiziksel, zihinsel ve duygusal tükenmeye yol açan şiddetli bir stres durumudur. Sıradan yorgunluktan çok daha ağır bir durumdur ve insanların günlük sorumluluklarını yerine getirmesini bile zorlaştırabilir. Tükenmişlik yaşayan insanlar genellikle hayatla hiçbir bağları kalmamış gibi hissederler. Sabahları yataktan çıkmaktan bile korkar hale gelirler. Hayata karamsar bakar ve bir umutsuzluk denizinde yüzerler. Bu durum zamanla kendi kendine geçmez veya tedavi edilmezse depresyon, kalp hastalığı, diyabet gibi ciddi fiziksel ve psikolojik hastalıklara yol açabilir. Kimler tükenmişlik sendromu yaşıyor? Sürekli yüksek düzeyde strese maruz kalan herkes yaşayabiliyor. Kariyer sorunları, hasta biriyle ya da yeni doğmuş bir bebekle ilgilenmek, ekonomik sıkıntılar, doğal felaketlerin yıkıcı sonuçları gibi pek çok neden saymak mümkündür. En yakın örneklerini pandemi nedeniyle sağlık personelinde, sel ve yangın felaketlerinde kurtarma ve söndürme faaliyetlerinde yer alan ekiplerde görülmüştür. Yakın zamanda yapılan bir araştırma, tıpkı profesyoneller gibi anne ve babaların da tükenmişlik yaşayabileceğini ortaya koymuştur. Kontrol takıntısı, mükemmeliyetçilik ve acelecilik, aynı anda birden fazla işi yapmak isteyen, başarı odaklı, iktidar sahibi olma amacı taşıyan, tanınmaktan ve rekabetten hoşlanan kişilerde tükenmişlik riski taşırlar. Peki tükenmişlik sendromunun belirtileri nelerdir? Fiziksel ve duygusal olarak tükenmiş hissetmek birinci öncelik tabii ki. Fiziksel belirtiler arasında baş ağrısı, karın ağrısı, iştah ve uyku düzeni değişiklikleri sayılabilir.
Tükenmişlik sendromundan mustarip kişiler bunalmış hissederler. Sonuç olarak sosyalleşmeyi ve dostlarına, aile üyelerine, iş arkadaşlarına güven sorunu yaşayabilirler. Tükenmişlik yaşayan kişiler bulunduğu ortamdan kaçmayı veya tek başına bir tatile çıkmayı hayal edebilirler. Aşırı durumlarda duygusal boşluğu doldurabilmek için alkole veya aşırı yemeğe yönelebilirler. Bu kişiler insanlarla ilişkilerinde soğukkanlılıklarını kolay kaybederler. Bir iş toplantısına hazırlanmak, çocukları okula götürmek, ev işleriyle uğraşmak gibi son derece normal stres faktörleriyle başa çıkmak, özellikle işler planlandığı gibi gitmediğinde aşılmaz durumlarmış gibi hissettirebilir. Tükenmişlik sendromunun aşamalarına bir göz atalım. Yeni bir işe başlayan ve yeni bir görev üstlenen insanlarda sıkça görülen fazla adanmışlık ve hırsla ilk tohumları ekersiniz. Genel olarak hırs diye tanımlayabileceğimiz bu his sizi daha çok çalışmaya iter. Bu uğurda uyku, egzersiz, iyi beslenme gibi öz bakım adımlarını feda etmeye başlarsınız. Kendi limitlerinizi zorladığınızı kabul etmek yerine yaşadığınız sorunlar için patronunuzu, iş yerinizin taleplerini veya meslektaşlarınızı suçlarsınız. Ailenizden veya arkadaşlarınızdan uzaklaşmaya başlarsınız. Çevrenizdekilere karşı tahammülünüz azalır. Davranışlarınızın sorumluluğunu almak yerine başkalarını suçlarsınız. Onları yetersiz, tembel ve zorba olarak görürsünüz. Partiler, kültürel etkinlikler ya da akşam yemeği randevuları gibi tüm sosyal davetler eğlenceli olmaktan çok külfetli hissettirmeye başlar. Tükenmişlik yaşayanlar sebepsiz yere daha agresif hale gelebilir ve sevdiklerine saldırabilirler. Hayatınızdan ve onu kontrol etme yeteneğinden kopmuş hissedersiniz. Kendinizi boşlukta ve kaygılı hissedersiniz. Bu duyguyla başa çıkmak için kumar veya aşırı yeme gibi heyecan arama davranışlarına dönebilirsiniz. Hayat anlamını kaybeder ve umutsuz hissetmeye başlarsınız. Tüm bunlar olaylarla başa çıkma yeteneğinizi etkileyebilir. Aşamalardan birçoğu sizde varsa, şimdi anlatacağımız tükenmişlik sendromu nasıl önlenir maddelerine kulak verin ve her zaman bir uzmandan yardım almaktan çekinmeyin.
Egzersiz, fiziksel sağlığımızı iyileştirmekte kalmaz, aynı zamanda duygusal destek de verebilir. Oturduğunuz yerde bile yapabileceğiniz mini egzersizler ve kısa yürüyüşlerle hareketliliği günlük alışkanlık haline getirebilirsiniz. Omega üç yağ asitleriyle dolu, sağlıklı bir beslenme modeli doğal antidepresan görevi görür. Keten tohumu yağı, ceviz, balık gibi omega üç bakımından zengin besinlerle ruh halinizi yükseltebilirsiniz. Vücudumuzun dinlenmek ve kendini yenilemek için zamana ihtiyacı vardır. Artık çok iyi biliniyor ki sağlıklı uyku alışkanlıkları sorunsuz bir hayat yaşayabilmeniz için çok önemlidir. Uyumadan önce kafeinden uzak durmak, rahatlatıcı bir yatma ritüeli oluşturmak, yatak odasından akıllı telefonları yasaklamak gibi pek çok adımı uygulamalısınız. Eğer başa çıkamayacak duruma gelirseniz, arkadaşlarınızdan, ailenizden ve en önemlisi bir uzmandan yardım isteyin. Çevrenizde tükenmiş biri varsa nasıl yardım edebilirsiniz? En azından nelere dikkat etmelisiniz, bunları hatırlatmaya çalışalım. Etrafınızdaki birinin yaşadığı stresi yok edip nedenlerini ortadan kaldıramayabilirsiniz. Ama destek sunarak onların duygusal yükünü hafifletebilirsiniz. Her şeyden önce dinleyin. Arkadaşınızın veya aile üyenizin zorluklarını dinlemeyi teklif edin. Etrafınızda konuşacak birinin olması çoğu insan için, özellikle Türkler için çok önemlidir. Duygu ve endişelerine değer verin. Karşınızdaki kişiye abartıyorsunuz, bence o kadar da büyük bir sorun yok gibi cümleler kurmak, kötü ve umutsuz hisseden birini duygularının çözümsüz olduğu düşüncesine sürükleyip işleri iyice karıştırabilir. Belirli yardımlar teklif edin. Tükenmiş biri genellikle başkalarının ona yardım edebileceği alanları düşünemeyecek kadar yorgundur. Nasıl yardımcı olabilirim diye sormak yerine ona yemek götürmeyi, çarşı işlerini halletmeyi veya bir yere bırakıp almak gibi belirli yardımları teklif edin. Destek kaynakları araştırın. Çocuk bakımı, ev temizliği için yardımcı veya psikoterapist. Karşınızdaki kişinin hangi alanda ek desteğe ihtiyacı varsa o alanda sorunu çözecek birini araştırma konusunda yardım teklif edin. Almanak T V, tükenmişlik sendromu hakkında kısa bilgiler vererek konu hakkında farkındalık oluşturmaya amaçlamıştır. Yeni almanaklarda buluşmak dileğiyle. Almanak T V, bilginiz olsun.